Allah ya.
Anladım.
Smoke attılar. İddia geçersin.
Onu. Tünel var. Arkadaşlar YouTube özel C S G O rekabetçi videosuna hoş geldiniz.
Evet.
Evet.
Ay ben ne aldım?
He be.
Ben nasıl molotof alabildim?
Ne aldı?
Helal olsun hocam.
Nasıl aldım lan onu?
Bir tane tabanca çek.
<clears throat> Yok bir de sis bombası aldım.
Ah, biri öldü.
Botar.
Tradem al, Tradem al Çağlar. Güveniyorum sana.
I am taking your trade. Where is he?
O benim trade'im Çağlar.
C T'yi smokladım abi.
O da olur.
Daha ikisi de City'de.
City.
Yanlış biliyorum.
Yanacak yanacak o yanıyor yanıyor. Ana ana yanıyor. Aman aman.
Bayağı iyi Fat. Fa Fat.
Aman aman aman.
Yalnız yanıcı bayağı işe yaradı.
Ha harbi şey yaradı lan.
<laughs>
Çok iyi bir seçimdi.
Profesyonel bir dokunuştu yine Necati'den.
Flash attın sandım lan.
Oy.
Oo.
Adam oyun Adam oyundan çıktı
Sorry.
B boş mu?
adam.
Boşta be.
Ata.
Öyle bir vuruşu ben vurursam kardeşim.
B'ye girdik lan.
Rampada adam var.
B boş. Long rushlamış.
Oha. Kilong.
Aa midde var bir tane.
Bir tane A site var.
Short.
Canı çok az. Eksi elli yedi.
Allah.
Neco iki short var. Bir tane daha adam geliyor. Üçü de orada herhalde. O kafası gitti. O nasıl silah?
Anlamadım ki vurmuyor. Vurmuyor abi vurmuyor. doksan vurmuşum lan. Nasıl vurmuyor? <coughs> Short'ta short'ta. Starix.
Lover'a atladı biri.
Arkadaşlar YouTube kanalımda tabii C S G O videolarına ayrı bir e, böyle bir nasıl diyeyim tepki var, böyle bir seviyorsunuz canı gönülden. O yüzden YouTube'a da arada sırada böyle bir özel rekabetçi çekiyorum ekiple beraber. Like'larınızı eksik etmezseniz sevinirim. Zilden bildirim aç.
<laughs>
<laughs> Flash var mı?
Okay, shut up. I have flash you.
I have flash you. <laughs> No me.
Bende var, bende var.
Enemy flash.
Atıyorum. Atıyorum, attım.
<laughs> La girdik la girdik la. Ah.
Vur bana. Vur bana biraz daha.
Kör olmuş muydu şu adam?
Ölüyordum.
Olmamıştı.
Adam var, adam var, adam var. Yakın, yakın, yakın.
Nerede?
Hemen önümüzde.
Vur öldür.
Yalan konuşma da.
Bizde yalan olmaz galiba.
O short'ta.
Vurdum, vurdum. One hit. Bir tane
One hit.
böyle geberdi.
Oy burada. Abi kim keleşi düşürdü?
Cidden.
Kim keleşi düşürdü?
Atlıyorum. Allahu Ekber.
Tamam.
Ah mı ya? Ben sana böyle mi öğrettim ya? Bu kadar da video çektik.
<laughs> O tövbe amin. O ne abi?
Atakan neler lan?
Ee, biz Polonyalıyız da. Şey Ukraynalıyız da.
Polonya mı?
Ukrayna. Şu da. Ee, biz öyle konuşuyoruz arada çalak
Bir şeyce üç B var. üç B var aynen.
Mükemmel smoke attım ben bir de. Aa!
Geldim market of.
Orada mı lan adam?
Vay yalancı eksi elli iki. A site'da. Öldü.
Ece smoke atıyorum.
Gerek yok, gerek yok lan.
Short'tan geldim. Ben de bizim adam sandım.
Short ver.
Sağda Ninja'daydı. Hayır yok ki.
Geçtim mi oraya?
Solda solda öyle. Öldü.
Üç kişi yaşıyor ama neredeler?
Üçü de B oyuncusuydu.
Short'ta mı adam?
Öldü. Bir tane daha short. Allah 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 Allah.
<laughs> Kör oluyorum.
Short ikisi de sanırım.
Hepsi mi short?
Olabilir.
Bak şimdi bakmıyor mu?
Kurmadın lan.
Vur la bombayı artık.
Kurmadın lan. Long'u dolaşabilir ya. Bir de biri.
Bir, bir C T var.
Onu vur istersen, M dörtte herhalde. Long'a da dikkat edin ama.
Short benden.
City geldi.
Geldi yakına. Sen bana bırak burayı. Oy, klavyeye çarptı mouse'um, döndüremedim. kırk dokuz vurmuşum.
Neco sen iki x mu açtın orada?
Abi. Hayır, tek zoom açtım da klavyeye çarptı mouse'um. Kola çekemedim.
Abi en nefret ettiğim şey ya. Solda klavye, sağda böyle telefon melefon oluyor.
Abi inanılmaz.
Ee, short.
Geliyorum B'ye.
O mollo ile gidiyorum ben.
Adam B'ye girdi bak.
Mid yakın var. Yanıcı attı biri.
Nerede abi? Ya ne alaka oraya pustun ya?
Sonucu B adam.
İnanılmaz işsiz herif ya.
B'de mi?
B kapıdaydı abi.
Helal be Marcelo.
Eyvallah eyvallah.
Git şu.
Tarık silah atsana adama, ayıp değil mi ya? Şşş.
Ha atayım.
Atsana.
Diggle Show dedi ya.
Ha atayım.
Hı?
Diggle Show dedi, ondan atma. Tam arkanda.
Flash atayım mı Çağlar?
Gitmeyeceğim kanka.
Allah.
Atacan. Uuu.
Lan ne oluyor? Ya bu Atakan la.
<laughs> Hep bunlar şaşırtma Neco.
Oğlum.
<laughs> Vur lan hadi, şaşırttım adamı.
Sağda sağda sağda. A P M var Neco, istersen al canını az.
<clears throat> Atakan önden girdi. Ben ki vurayım adamı.
Ha C T'de. Allah Allah Allah.
Anam anam anam.
<laughs> Anam anam anam. Atakan gözün Deagle görsün. Alt tünel var mı abi? Söylerseniz sevinirim.
iki B. Hayır yok, lover yok şu an.
Okey, teşekkürler.
Starix Long'u arıyor.
Tarih geliyor. İdare eder mi? O kadar iyi değil de.
Aha.
C T'de adam.
Mid'de adam var ya bu arada.
Çıktı. Ha short.
Lol.
Diğer adam long olabilir belki.
O da orada, o da orada.
Short'ta.
Short.
Allah ya.
Anladım.
Ya oraya nasıl geçti o adam ya? Yukarıda diye biliyorum.
Çık. Ya kaç.
Ya gidin vurun şunu, öldürün şunu. Onu öldür.
Nereye gitti bu?
Kovalayın oğlum, kovalayın. Nerede oğlum bu adam?
O midden bir tane vurmamız lazım.
A W P bak ki basacak, bak bakabilir buraya. Bakmadı lan. üç A W P iyiymiş ha takım. Yeter lan diye.
Yeter.
Yedi herhalde demeyeceğim.
He.
Hadi gidelim.
Bir T L Bino Game hediye kartı veririm ben normal.
Oğlum.
Abi lover girmiş.
Nerede adam?
E, beni bloklayacağına lower'a baksana bro.
Kanka seni bloklamıyordum ki, yeni geldim.
Bro.
E, biz oraya bakıyoruz oğlum zaten.
Ha, anladım kanka. Dur, bu adam kesin soldadır. Tam oraya eğim koyayım çıkayım.
Ben vurmuşum valla.
<clears throat> Helal be. Lover'da adam var Ege abi. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Güzel info kardeşimden. Five kardeşimden. <laughs> Ege kardeşime hediye olsun.
Ellemese gideceğim ya şeye.
<laughs>
<laughs> Erdem Bey.
Öyle mi?
Site'da var.
Söndüremedim lan. Gidemiyoruz ki. Buradan al.
Abi şunu vurun artık.
Öldü.
Ay çok korktum.
Ne bağırıyorsun lan?
Aa gelmiş adam içeri. Vay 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 smoke money.
Artık gitsin mermilerim ya.
Oğlum <laughs> pardon Ege abi, çok özür dilerim. <laughs>
<laughs> Ne oldu?
Headshot atıyordum az kalsın. Mid deyince short'tan Ege abiye vurma.
Yavaş yerini söktü.
Ben lover'e gidiyorum.
Zengin miyim? Lan oğlum. Onlar ucuz alınabilecek güzel skinlerden.
Low mid açıldı.
Allah'ım yarabbim. O adam alttaydı bu arada. Site'da değildi. Haberiniz olsun.
Aynen.
City'deydi.
No biraz. Ha öldü o.
E gitseniz abi, smoke var.
Bende ping çıktı dedi.
Ben, ben geldim short'tan.
Short'tan. Ha, vursana oğlum onu da. <laughs> Neye bakıyorsun Markelov?
Mit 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 mit.
Ba- ne yapacak diye merak ettim.
Ha. Bomba ikiye mi ayrılıyor Çağlar'cığım? Ne güzel aynı anda sıktık lan. Kim bu sırada?
Benim.
Short açıldı sanırım. Evet. Short açıldı.
Abi blok blok yedim.
Abi nasıl?
Adam yakın. Bir tane de short short var. Short help.
E, Ninja'da adam.
Aynen Ninja'da.
Helal helal.
Arkamda.
Ne oluyor lan?
Bak hareketlere bak bak. Hayattaki şansım abi. Atla vur şunu ya, atla. Atla şorta. Bir canı var. Al kanka A P'yi. İpine soktuğum. O.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Öldüm öldüm.
B yok, B yok, B yok, B yok.
B yok, B yok, B yok.
Tamam.
Beyim.
Aha elini göster.
Gidiyorum.
Geçti bir.
B yok, long rush'tan mı? O arabaya çarptı.
Anam Neco kafaya vuruyor bize.
Arabaya çarptı lan Atakan.
Çağlar nerede?
Çağlar
Ne yapıyorsun
Dışarıda
T-Base'de adam var bizde hala.
Atakan ya?
<laughs>
Bu mu Ege abi? Kanka ben yakın biri yok zannediyorum.
Bu nasıl bir oyun ya?
<laughs> Bana bak da Çağlar. <laughs>
Uzun süredir rekabetçi oynamıyoruz ya.
Fight gel yine iddiasına girelim kardeşim.
<clears throat>
Mid'den şimdi bir adamın kafasından vurursam bir T L ByNoGame hediye kartını alırım.
Tele bana.
Tamam kardeşim hadi.
ByNoGame.
Kafaya çalışıyoruz.
Byro Game benim değil, Atakan'ın herhalde ana sponsoru ya. Ben onu şey yap.
Aa.
Aa, smoke aa, vurdu mu lan?
<laughs> Vurdun.
Ha, vuruyorsun şu an.
Smoke attılar. İddia geçersin.
Onu.
Hadi solda. Vay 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 vay.
Vay babam. Adam burada kanka ya.
Manyak ya. Manyak oğlum bunlar.
Ya otuz kişi mi tutuyorsunuz midi ya?
Bir tane C T'de bir tane solda var inşallah. O ölmüş.
Lan atlayamadım lan. Niye piklersin güzel kardeşim? Neden? Ya neden? Neden ya? Bana derdini anlat. Bu bomba da bana nasıl geliyor bu C dört?
<clears throat> Nereden yedim?
Oo!
Nereden yedim?
Mid'den vurdu galiba.
Gözükmedi ki adam bitti.
Sağ tarafa geçti. İki kişi. İki, iki mid var.
Ölü lan artık. Ölü lan artık. otuz üç mü? Moruk, ekranda gözüken şu dört tane noktanın arasına gitmiyor mu bu mermi?
Canı çok az. Ya ben alacaktım.
<clears throat>
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Eyvallah eyvallah.
Abi yani neden? Vurmuş bir de.
Short mu yok.
B'deydi abi benim buram. Solda o ya. Kapıda kapıda kapıda. Çağlar'ın cana bak.
Lan trollüyordum, adam orada bekliyormuş.
Ne mi diyor?
Five, şuna Rusça yazsana, şuna Rusça şeyler yaz lan.
<laughs> Evet.
Dur geldim. Yazdım kardeşim.
Bir açık. Bak.
Tünel var.
Long vardı. Tamam,
Lower var.
Tek nine almış. Urgot, yeni Urgot gibi geliyor üstüme.
Senin tek nine.
İki tünel var. Adam silah beğeniyor lan.
Ben niye taradım ya? Aklımı aldı. Biri eksi yirmi sekiz, biri eksi on beş Çağlar. Alırsın.
Ben de birinin otuz sekiz vurdum Çağlar.
Tamam.
Niye bekliyor ki? Onu anlamadım. Top mid'den açılmış olabilir. Long'dan A'ya kimse gelmedi. Evet.
Bakıyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Adam Blue'da ayağına sıksana kanka.
What the fuck, ne oldu lan öyle?
Şey, recoil'li öldü ya.
Hayır, tak diye tek mermi attı. Biri on can. yirmi can.
Aynen bir hit.
A K var önünde. Orada. Aldım.
Bunlar ya.
Birinin yirmi dört, yirmi altı canı var.
Ne güzel ölmüşüz lan.
Cesetlere bak lan.
Neco bu ele al, bir T L değil iki T L veriyorum.
Ney?
Ben beş lira veriyorum.
Al bir promosyon bir tane de G B veriyorum.
Göstermezler ki.
Ben beş T L veriyorum.
Veriyordum.
Sen bırak bırak.
De.
Ben yirmi lira veriyorum artık. bin lira veriyorum ben.
Ben Dragon Lore veriyorum.
Evi evi versen bence.
Bizim Fiesta'yı veriyorum Neco.
Ben veriyorum.
Hocam benden yirmi milyon aboneli bir YouTube kanalı çalışır yani şu anda.
Kanalın ismi ne abi hemen söyle de.
PewDiePie.
<laughs>
Merhaba merhaba Arabi.
Abi adam Block King ya.
Ah long.
Ya hasar yedim.
Long gelmedi abi.
B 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 B. O kim be? O kim be?
Bir tane smoke'ta adam var mid kapıda.
O kim be? O bana yardım eden kim be?
Smoke'ta adam var.
<laughs> Ya.
Ne yapıyorsun sen amca?
Helal be.
Allah Allah.
Güzel.
Helal be Neco. Adamsın.
Nice round.
Al kardeşim benim, al kardeşim. Bu ne silah?
Solunda silah vardı, solunda ha.
Ya Neco geçen elde böyle olmaz. Öyle herkese Fiesta verseydik oho. Neydi Çağlar Ersin miydi?
Dur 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 dur.
E, e, Ensar.
Ensar abi versin sana. <laughs> beş lira.
Neco yargı dağıtıyor, dur dur dur.
Ya uf, pistol çektim. Dedim gelmez artık. Hepsi tünelde. Ya uf. Mükemmel bir grenade.
Yukarıda kaçıyor. Allah A P'si var. seksen üç.
Abi alalım eli ya.
Önünde önünde.
Round'u alsaydık ya.
Eee.
Neco Randa alayım ne veriyorsun?
Alır bu Atakan öyle.
Hiçbir şey vermiyorum da yani. Round'um gitme giderse üzülürüm sadece.
Bari bir T L P kartı ver.
Adam vuracak şimdi seni oradan.
Hı.
Sen bu roundu al Atakan.
Bence
Tamam ha, hemen söyle hemen söyle.
La orada durma hadi hadi.
Hadi çabuk la.
bir lira buy no game.
bir lira ama. Böyle şunu bir de iki lira yapalım.
La ben yirmi lira veriyorum sen.
Hadi bir lira da benden gelir.
Vermeyen top.
beş yaptım.
beş beş lira da benden çalışır.
beş yaptım.
Hadi bakayım P S'ları yolla
Ama
Dragon Lore verecektim bonus ama yok.
Atakan, bekliyorum.
<laughs>
Ben de arttıracaktım zaten süre yetmedi arttırmaya kardeşim.
Allah. Peki ben hala körüm.
Vallahi iki smoke yediler onlar ha. İki yediler galiba.
koskoca Vortex iki smoke mu tutacak ya?
Short var mı?
Vardı da ne yaptıklarını bilmiyorum.
Beni short.
Adam gelmiş lan sanırım. Mid yakın var. Short'a bakamıyorum şu andan itibaren.
Tamam bakıyorum ben.
Tünelde adam var.
Nece elimde S S C var.
Bomba tünelde.
S S C var ya elimde. Bomba tünelde.
Yakın olabilir. Sarılı.
Ha, flash geldi buraya.
Ben yakınım. Korkma.
Tamam tamam. Ben bakıyorum ya S S C'm var ama.
Canı çok az.
Bir tane de elli var yarı. Öldü biri. A P düştü.
Sağda.
Oy! Manyaklar üst üste çıkmış.
Direkt köşedeler miydi?
Yok.
Abi bir tane daha var ya.
Tünelin girişindelerdi.
Geliyor muydu Atakan?
Yok tünelde A P'le.
Zamanı yok, mecbur gelecek.
Ama mecbur gelecek. Ay abim canı azmış.
Hadi.
Adam bırakmıyor.
Geçmiyor ki soldaki salak. Onu bekliyorum ben. Hesap benim değil maalesef. E, e, Ensar abimizin hesabı ondan.
otuz altı bıraktı abi.
Çağlar bak. Suma bak bak. Bak attım bak.
Ayağım kaydı oğlum bana bakayım.
Bak görüyor musun?
Tünel boş, tünel boş.
Of ne yalan attım ya.
Oha! Aklım çıktı lan.
Girdi longu.
Very nice.
P K K pusu. Oo!
Atako? Kardeşim StatTrak faktörünü ise doksan sekiz milyon beş yüz lira.
Tetrek.
Step, step track.
Atakan.
StatTrak.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videodan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse ve hala buradaysanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.